Şimdi kalsiyum hapı almak da riskli. İngiltere'de 69 bin kişi üzerinde deneme yapılmış. Tam 20 yıl gözetlenmiş bu insanlar. 69 bin kişi. Bir gün, iki gün, üç gün değil. Az alüminyum, az kalsiyumlu beslenenler, efendim günde 600 miligramdan fazla kalsiyumla beslenenler, 1000 miligramdan fazla ve 1600 miligram günde kalsiyum alanlar artı kalsiyum hapı kullananlar. Yapılan araştırmalarda yüksek dozajda kalsiyum hapı alan ve kalsiyum ağırlıklı beslenenlerde kalp krizi geçirdiği, beyin kanaması geçirdiği tespit edilmiştir. On binlerce insan ölmüştür. Kalsiyum ağırlıklı beslenmek de risklidir. Kemikleri eritir. Çünkü kalsiyum ağırlıklı beslendiği zaman kemikte, sadece kemikte kalmıyor kalsiyum. Hücrelerde yoğunlaşıyor. Sinir sisteminde, damarlarda, lenf sisteminde, bütün organlarda.